Merhaba kardeşlerim, kendi YouTube kanalınıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, herkes herhalde duydu. Sayın Recep Tayyip Erdoğan Diyarbakır'a ziyaret etmek için gelecekmiş. Diyarbakır'a gelecekmiş. Arkadaşlar e, buradan kendi Kürt halkıma seslenmek istiyorum. Kürt halkı çok merakçı bir halktır. Yani ben kendimden biliyorum. Merak edip sadece meraktan, hatta meraktan yüz binlerce insan gidip onu izleyeceğini de biliyorum. Sevdiği için değil. Arkadaşlar kesinlikle bu hatayı verm yapmayın. Bu hataya girmeyin. Merak ettiğiniz için de gitmeyin arkadaşlar. Erdoğan geldiği zaman evinizde oturun. Çünkü siz oraya gittiğiniz zaman meraktan olsun, ne sebebi ne olursa olsun, siz otomatik olarak orada bulunmanız o katile büyük bir destektir. Arkadaşlar bundan da eminim. Diyarbakır dışından, Amed dışından yüz binlerce insan getirecek. Amed dışından binlerce otobüsler Amed'e gelecek. Siz Amed halkı olarak yine de arkadaşlar evinizden çıkmayın bu katil geldiği zaman. Kürt Kürtlerin kanı hala elinde olan bu katil Amed'e geldiği zaman sizler evinizde oturun. Sadece merak ettiğiniz için gitmeyin. Hani bu katilin neyini merak ediyorsunuz? Yani görürseniz ne olacak, görmeseniz ne olacak? Bu adamı görürseniz ya da görmezseniz hiçbir şey değişmez. Onun reklamını bu arada burada görüyorum. A K P'ci milletvekilleri paylaşıyor. Ez işte Hazdikim Recep Tayyip Erdoğan, o Amed Kalesi'nde astıkları bu işte Hazdikim Erdoğan var ya, onu paylaşıyorlar sürekli. Bu Erdoğan da Ez Hazdikim'i sadece Kürtlerin şehrine kendisi için reklam yaptığı için hatırlıyor işte Hazdikim. Ama bir ara önce polis yardım numarası açmışlardı arkadaşlar. Hani kadınlar şiddete uğradığı zaman arasınlar diye. Fransızca, Arapça, ya dünyanın her dilleri orada vardı. Ama Kürtçe yoktu. O zaman işte Hazdikim akıllarına gelmiyor. Ama sadece kendi reklamlarını yaptıkları zaman işte Hazdikim akıllarına geliyor. Aslında Recep Tayyip Erdoğan'ın Amed'e gelmesinin sebebi arkası yani o kadar boş değil düşündüğünüz gibi. Büyük bir sebebi var. O bu nabzı nabza hala bakmak istiyor. Hani kendisini seven tırşıkçılar en son yaptığı hareketle M H P ile bir olduğu zaman onların tepkisi ona karşı nasıl olacak? Hala Erdoğan'a bağlılar mı değiller mi? O buna bakacak aslında. Bunun için özellikle geliyor. Ve bir de geldiği zaman da bunu da unutmuyor. Kürtler arasında da büyük bir fitne yapması yapacak. Yani bunu da unutmaz tabii ki. Ya benim en çok beni en çok üzen şey bir işgalci ya, işgalci gelip bizler arasında, yani Kürtler arasında fitne çıkarabiliyor ya. Anasını satayım ya, biz bunlara nasıl kanıyoruz ya? Atalarımızın, çocuklarımızın, babalarımızın kanları hala ellerinde var, ellerinde. Buradan güzel Amed halkına, başkentimize selam yolluyorum. Lütfen, lütfen bu katil geldiği zaman sadece merak ettiğiniz için evinizden çıkmayın. Evinizde oturun. Hani bunu görürseniz ne olacak, görmezseniz ne olacak? <sighs> Ecva hazdikim. Çavi var omsuma valno. Kendinize iyi bakın.